Ya beklentilerin bu kadar yüksek olduğu bir dünyada Apple'ın sahnede olup sıradan bir şey söylemesi bile manşet oluyor ama. Yani tabii enteresan, asıl, asıl enteresan olan şey bu. Yani bu bize teknoloji dünyasında gelişmeleri değil, aynı zamanda insan psikolojisinin nasıl çalıştığını da gösteriyor. Çünkü insanlar bir markanın ya da bir ismin geçmiş başarılarından ötürü ona bugünkü zayıflıklarında tolerans gösteriyorlar. E işte burada, tam da işte burada bugünkü mektubun konusu olan statü ön yargısı devreye giriyor. İçerik ne kadar vasat olursa olsun markanın geçmiş itibarı ve toplumsal algısı sayesinde ilgi görüyor. Bu markanın statüsü sunduğu içeriğin niteliğinden bağımsız bir güven ve heyecan yaratıyor. Aynı sunumu daha az tanınmış bir girişim yapsaydı mesela, startup yapsaydı muhtemelen kimse dönüp bakmazdı. Bir startup bu özellikleri duyursaydı belki de zaten piyasada vardı denir, geçilirdi.